Rüyada üzüm bağı görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı bir şekilde yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada üzüm bağı görmek, aile ile tabir edilir. Daha ziyade evin annesine işaret eder. Evdeki erkeklerin hizmetini gören, evi çekip çeviren, yeri geldiğinde içeride, yeri geldiğinde dışarıda çalışan, bazen hem anne hem de baba olan fedakar bir kadının varlığı ile tabir edilir. Rüyada üzüm bağı görmek, hane içindeki rızka, uyuma, mutluluğa, huzura ve sevgiye delalet eder. Rüyada üzüm bağı satın almak, muradına ermek anlamına gelir. Rüya sahibinin hayatındaki en büyük mutluluklardan birini yaşayacağına ve sevdiğine kavuşup, onunla bir daha hiçbir şartta ve koşulda ayrılmamacasına kenetleneceğine işaret eder. Rüyada asma görmek, üzüm bağı görmekle aynı şekilde tabir edilir. Bu rüya, elleri yaşam üreten, canını dişine takıp yine de var eden, ailesine karşı hiçbir sorumluluğunu aksatmayan ve gerekenden fazlasını yapan bir kadını işaret eder. Rüyada bağ bozumu görmek ise iyi değildir. Rüya sahibinin hayatını zorlaştıracak, işlerini güçleştirip başarılarına engel olacak bir takım olayların yaşanacağına ve kişinin bu nedenle maddi krize girip darlığa düşeceğine delalet eder. Rüyada üzüm görmek, başarı, mutluluk ve zenginlik olarak yorumlanır. Rüya sahibinin emeklerinin karşılığını almasına, kazancının ve rızkının yerinde olmasına işaret eder. Bu rüya, uzun, sağlıklı, keyifli ve huzurlu bir hayata yorulur. Rüyada üzüm salkımı görmek, terfi etmeye ve kişinin çalışma hayatında büyük başarılar elde edeceğine işaret eder. Bağdan üzüm salkımı toplayan kişi, maddi anlamda tahmin ettiğinden daha fazla kazanç sağlar ve makam sahibi olur. Bu rüya genellikle dünyalıkların artmasıyla yorumlanır. Üzüm salkımını elinde gören kişinin talihi açılır. Üzüm salkımını parmaklarıyla tutan kişi ise büyük bir fırsatla karşılaşır. Üzüm salkımındaki tane tane üzümleri görmek, zenginleşme ve mal edinme, kişinin eline geçecek paraya, finansal rahatlamaya, borçlu olan kişinin borcunu ödemesine ve gurbete gitmeye delalet eder. Üzüm salkımlarının toplanması, genellikle meslek hayatında yükselmeyi işaret eder. Rüyada üzüm şerbeti görmek, rüya sahibi erkekse her gittiği ortamda yakışıklılığı ile dikkat çekeceğine, rüya sahibi kadınsa güzelliği ve endamı ile sivrileceğine, herkesin dikkatini çekmeyi başaracağını işaret eder. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.